Hocam, ben 5 yaşında trafik kazası geçirdim. Şu an 35 yaşındayım. Belden aşağı his kaybım var. Millet sen evlenemezsin, çocuğun olmaz, evlendiğin kişiyle cinsel ilişkiye giremezsin gibi şeyler söylüyorlar. Ben de bu yüzden kadınlar konusunda cesaret edip sevgili bile olmadım. Kadınları hayatımdan çıkarttım. Uzun yıllar çok araştırdım ama bulamadım. Sizin konuşmanızı gördüm, videoda sormak istedim. Bizim gibiler cinsel ilişkiye girebilir mi? Benim penisim de kendi kendine sertleşme oluyor. Bazen ama kısa sürüyor. Sperm de geliyor mu bilmiyorum. Sizden bilgi almak istiyorum.
Merhaba, mesajın için teşekkür ederim. Öncelikle yaşadıkların gerçekten zor ve saygı duyulacak bir mücadele. Şunu bilmeni isterim ki trafik kazası, omurilik hasarı veya his kaybı yaşayan birçok kişi yine de cinsellik yaşayabilir, partneriyle yakınlık kurabilir ve bazı durumlarda çocuk sahibi de olabilir. Cinsellik sadece penisin sertleşmesi veya ilişkiye girmekten ibaret değildir. Dokunma, tensel temas, duygusal yakınlık ve farklı yollarla haz almak da mümkün.